Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival'ın yirminci bölümü galiba. yirmi ya da on dokuzuncu bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz üzere burayı yapıyorduk. Burayı derken tarlamızı. Hı. Bizim elimizde seed yok. İyi. Çok iyi, çok iyi, çok çok. Peki bu su dağılacak mı? Hayır. Çok güzel bir görüntüsü var. Tabii ki de. Abiniz Joe bunların hepsini düşündü. Reis tabii ki de hepinizi düşünüyor. Saat on elli beş. O zaman bugün daha videoyu yüklemem galiba ya. Çünkü yani baş dün dört bölüm dört kez yükledim ve çok yor yoruldum. Yorgundum diyecektim. Çok yoruldum. Ben burayı açtım da seed yani. Şunu al. Bunu ne yapayım? Al bundan da şöyle bir. Al bunu da böyle. Hı hı, başka. Başka ekilecek bir şey yok zaten. Balıklar yeniyor. Ama denize atıp tekrar tutabiliriz. <laughs> Şaka be. Hı, bir dakika bak az kalmış. Neredeydi? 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 Hı hı. Beş tane var ama yetmez bana, yetmez, yetmez, yetmez. Alalım da bizden olan olmaz. Tahta alalım. Stick alalım çünkü şimdi şey yapacağız. Evet. Her şeyimiz tamam değil mi? Bak bir daha eve gelmek istemiyorum. Bir tane su kovası boş. Onu da hemen dolduralım şuradan. Şuradan alalım. Cobblestone Generator'ı bence boşuna yapmışım ya. Lan hop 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 hop. Ölüyorduk ya. Hala çok süper duruyor yalnız.
O zaman bekle abicim, şuraya al abicim. Ay şeridini aldık. Of. Bir kürek alamadık. Allah Allah. Lan karıştırıyorum. Iron Shovel'la ikide bir karıştırıyorum. Hop alalım, bir tanesi bile önemli. Sonuçta yani bir tanesi bile önemli. Şöyle. Hopa tamam. Yani şükür bu da olduğuna göre hop. Şimdi biz ekebiliyor muymuşuz, bir ona bakalım. Hop. Atıyor mu? Yok. Tamam. Çünkü boşuna yemek olur. Hop. Pardon abicim. Orayı ben bir çiğneyim şöyle. Ha. Şimdi ekelim. Bir sıra bundan, bir sıra da şeyden. Tabi bu tarlaya yapıyorum ama yani hiç gelip böyle alayım falan olmayacak galiba. Çünkü yani çok yemeğimiz var zaten bizim aslında ya. Yani gerekli değil ama yani belki gerekli olur. Zamanında yemeğimiz biter. Çünkü jungle ağaçlarını da kesiyoruz. Coffee beans tarlamız var. Ekeriz. Aynen aynen ya. Bizim şu ana kadar hiçbir sıkıntımız yok yemek konusunda. Ay yemeğim yok ne yapacağım falan diye bir sıkıntı yok iyi ki. Al işte. Neyse ya, şimdi eve gideceğiz zaten aynen. Hiçbir şey olmaz. Ah, buraların suyu yok. Hayır koy çabuk. Çabuk koy. Ben de diyorum niye gidiyor bunlar ya? Ulan var ya. Al şunu da. Şunu da şuraya koy. Şunu da al şu başa koy. Yani çok güzel bir görüntü olacak. Hop oh canım acıdı. Of. Devasa bir geçit gibi. Bence öyle duruyor. Bir dakika, göremiyorsunuzdur inşallah diyecektim. Ve geldim arkadaşlar. Tamam, beş dakika mı? Ne kadar az. Evet, artık videolarımda çok duraklatma oluyordu. İlk survival videolarımda böyle değildi ama yani maalesef.
Çapamız kırıldı. Bu ne ya? Iron'dan yapacağım ya. Ne yapalım? Zaten çok gold'umuz yok. Aa, bir tane daha çapamız varmış. Gold. İnşallah yeter, Allah'ım yetsin ya. Şunu şuraya getir. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Hop. Tamam. Şuradaki ağaçları da keserim zaten ya yakında. Yani kesmeyecek de değilim. Ne güzel parkur yapıyordum lan ama. Ama yani alanım yoksa ne yapacağım yani, o da var. İşte o da var. Bak diyorum abi. Çok güzel bir görünüme sahip şu an gerçekten. Hey mister. Lan çıkın buradan. Çıkartın beni buradan. Koy şuradan bir. Koy şuradan. Zaten bir yere dört tane gidiyor abicim ya. Böyle bir şey olamaz ya. Çok kötü oluyor tabii ki de orada. Hmm, üç dört tane gidiyormuş. Doğru hesaplamışsın. Şimdi al şuraya avucu. Aslında bombayı da yapıp getirebilirdik de neyse. Wheat, havuç, wheat. Burası da wheat. Burası da havuç olacak o zaman. Ay. Neyse ya. Düştüğümüzde iyi oldu birazcık. Su alırız şimdi. Gidelim ya şu sınırsız su kaynağından alalım. Oraya sınırsız su kaynağı yapardım da neyse ya. Bir daha dört blok. Blok yerime. Of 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 of. Çünkü az oraya bir blok daha düşüyordum ya. Ama ya. Ha, ben bir dahaki bölüme Nether'a gitmeyi deneyeceğim. Tabii bu akşam kadar çıkarsa iyi olur. Evet, şöyle yavaşça. Wheat, carrot, wheat, carrot oluyor burası. Carrot. Carrot. Kedi gibi lan aynı. Carrot. Kedirit.
Yok, şunu şuraya, şunu şuraya yani. Carrot dikeceğiz biz buraya artık. Aslında yere yapmam daha mantıklı olur da aynen de yani. Şimdi <clears throat> havada daha güzel bir görünüm oluyor bence. Bir de bunun altı da var olacak mı? Yok yok, altı olmayacak, doğru. Çünkü altında what? Sonra nasıl gidiyor? Hii, biz o şeyi mi kapatmışız? Ben de diyorum bu su nereden gidiyor ya? Aynı gördüm zaten de. Ama tamam artık zaten hiçbir şey olmaz. Ben de diyorum oradaki su nereden gidiyor ya? Ama biz bu kenarları da kapatalım abi şöyle. Oluyor mu? Böyle çok güzel ya. Bak sudan geçiyorsun, sudan, sudan hava alıyorsun, geçiyorsun. Hava alıyorsun, geçiyorsun. Çok süper ya. Hava alıyorsun, geçiyorsun. Hava alıyorsun, geçiyorsun. Hava geçişi. <laughs> Hava geçişi. <laughs> Çok komik oldu lan. Hava geçişi. Vay be. Tabii ki de o kenara hiçbir şey ekmeyeceğim yani. Ee, mister Green. Evet, şu an görünüm bozulmuş olabilir. Aşağıdan bakınca. Allah. Al işte. Ya boş ver ya orayı. on bir dakika. Önceki bölüm arkadaşlar. İlk önce bu bölümü koyarım. Ee, şimdi az önce video çektim arkadaşlar. Bu arada siz de izleyin. Yani şöyle görün işte. Domuz görün. Orada işte. Şimdi az önce video çektim. Bir baktım ki on beş dakika olmuş. İlk önce bunu yükleyeceğim gerçekten. O bölümde arkadaşlar helikopter sahasını yaptım. Onu sonradan yükleyeceğim. <coughs> Bu da on bir buçuk dakika olmuş. Tabi helikopter sahasında da çok da bir şey yapmadım. Ondan sonra şu tarla işine girdim. Tarlada azıcık yarım kalmıştı. Onu şimdi tamamladık. İşte öyle. İlk önce bunu yükleyeceğim arkadaşlar. Maalesef sıra düzen düzenle daha oturamadık. Çok videoda yükleyemiyorum zaten. Bir sonrakiler işte. Yalla buraya, yalla buraya, yalla buraya. Lan kendimi ortalıyorum.
Yani tabii bir ara sessiz kaldı da. Çok güzel lan, geçit gibi hani burası. Ya ben bu tarlayı da yaparım yani. Ekerim, biçerim, ederim. Büyümüş var mı bakalım. Hiçbiri büyümemiş. Hakikaten lan ben buradan da evime geçerim. Hop ağaçlar. <laughs> Arda oradan yani başka birisi ya da oradan gelirken aa sen gel geldin ya, nasıl geldin? Işınlanıyor mu, ne yapıyorum benim gibi şeyler olabilir ha. Enchantment Table odasına gelelim bir de. Artık burayı bir kişi daha biliyor. Arda. Chest'e ben burada bir şey koymuştum diye hatırlıyorum ya. Galiba eşyalarımı bir yere ben buraya koymuştum bir şey. Demek ki almışım. Doğru yere kazmışım. Artık burayı Arda da biliyor. Çünkü çömelmemiştim. Unuttum, saklambaç oynadık bir ara. Çok komikti ama saklambaç, yani inanamayacağınız kadar. Alalım şuradan lapis. Ama lapisimiz de az ya. Üstümüzde bunların hiçbiri içinde değil. Zaten şunu basmam abicim. Bunu hayatta basmam. Level'ımız dört mü? Protection bu nerede? Ya altı level'ımız niye yok ya? Buna basmayayım ben. Ay, yine buna basmayayım diyorum, basıyorum. Bu ne? Protection. Kaç iki level bas. Bu ne? Protection. Çıkart bir. Kaskı da bir deneyelim. Akar çıkart bunu giy. Bunu protection deriz. Oha. Su direnci gibi bir şey bu da. Ama boşver, protection basarım ben de. Neyse arkadaşlar, sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay bay. Bildiğiniz üzere bu videoyu önce yükleyeceğim. Sıra düzen olmadı ama görüşmek üzere. Bay bay. Aa, yanlışlıkla video durdurmuşum. Burada mısınız? Hemen like atmayı unutmayın. Bir beş on bin like gelince beş on bin like mı? Hemen çekmeyi unutmayın. Ayrıca video like atmayı istiyorum.